YouTube üzerinden içerik paylaşarak gelir elde eden YouTuber'lar hemen her gün dilimizde. Hem yaptıkları içerikleri beğeniyle izliyoruz, hem de buradan ne kadar kazanç elde ettiklerini merak ediyoruz. Social Blade bu merakımızı giderecek bir açıklama yaptı. Sosyal medya hesaplarıyla ilgili istatistikleri ve analizleri paylaşan Social Blade, YouTuber'ların yıllık tahmini maksimum kazançlarını açıkladı. 1. Ruhi Çenet, 113 milyon 600 bin Türk Lirası, 3 milyon 200 bin dolar. 2. Alper Rende, 13 milyon 800 bin Türk Lirası, 391 bin 400 dolar. 3. Testo Taylan, 85 milyon Türk Lirası, 2.4 milyon dolar. 4. Delimine, 18 milyon 424 bin Türk Lirası, 519 bin dolar. 5. Orkunisitmak, 120 milyon Türk Lirası, 3.4 milyon dolar. 6. Tuna Tavus, 130 milyon Türk Lirası, 3,7 milyon dolar. 7. Burakoyunda, 2 milyon Türk Lirası, 68 bin dolar. 8. Mertcan Bahar, 17 milyon 750 bin Türk Lirası, 500 bin dolar. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenip abone olmayı unutma. Sen yoksan bir kişi